Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizle Türkiye Tren İstasyonları haritası ile beraberim. Bu haritanın özelliği adı üstünde Türkiye'deki tren, metro, tramvay, istasyon lokasyonlarını içinde barındıran bir harita. Bu haritayı Dero yapmıştı. Ona tekrardan teşekkür ederiz. Hemen hızlıca oyunumuza geçelim. Evet, bir üniversitedeyiz sanırım. Yine 500. abone videosunda üniversitedeydik, şeydeydik, İskenderun Üniversitesi'ndeydik. Bu sefer bu şekil niye bu kadar tanıdık? Okuyamadım, şaka gibi. Şuradan bir şey bakalım. Konya Büyükşehir Belediyesi. Konya'da birkaç üniversite var. Dur, şurada yazıyor muydu? Küçük olalım. Çok zaman kaybettim. Hemen şuraların bir üniversite adı yakalayıp üniversitemize gidelim. Şaka gibi. <laughs> Bir tık yavaş hareket ediyoruz üniversite içerisinde. Ya bu tarz konularda böyle aksaklıklar olabiliyor. Mesela yarım adım atıyor gördüğünüz gibi. Başa döneceğim. O baştaki şeyi okumaya çalışacağım. Hem şurada bir şey varmış. Selçuklu Üniversitesi. Evet, Konya Selçuklu'dayız. Burada Meram var. Selçuklu kuzeyde miydi? Sağlık Bilimleri Üniversitesi var. Selçuk Üniversitesi. Selçuklu yazmıyor mu ya? Selçuklu Belediyesi. He. Selçuklu Belediyesi, Selçuklu Üniversitesi için mantıklı bir tercih hala. Hangi fakülte var yanımızda? Daha demin okumuştuk. Tarih değiştiği için. Edebiyat, fen batımızda, yabancı diller, teknoloji doğumuzda. Yol açımıza da bakalım. Haritayı kuzeye getiriyorum. Şu şekilde bir açımız var. Teknoloji, veterinerlik, meslek, tıp. Gerçi birkaç şeyin birleştiği bir konumdayız. Bu hangi fakülte? Eczacılık Fakültesinin karşısındayız. Hemen şöyle bir daha bakalım. Tekrardan Eczacılık Fakültesini görebilecek miyiz? Güzel sanatlar, spor. Lewis Hamilton Camii ne burada? <laughs> Evet. İletişim, diş, tasarım, hukuk, fen, edebiyat, yabancı diller daha demin görmüştük. Yüksek teknoloji.
Yani buna yakınız. Şuradan kuzeye çıkan yol bu değil. Bu değil. Yani 5K'ya gerek yok. Buraya basacağım. Aa, doğru yerdeymişiz gerçekten. Tamam. Yani 5K atamadık zannettim. Hiç sıkıntı yok. Devam. Bir köprü üzerindeyiz. Altımızdan geçiyor tren. Aa, yeni Türkiye konumları. En son çekilen Türkiye coverage'ları, yani 2024 çekimleri bu tarz bir pick-up'la çekildi. Yani bunlar daha taze taze fırından yeni çıkmış lokasyonlar. İzmir'deyiz bu arada. Tekeli'deyiz. İzmir Tekeli. İzmir Tekeli güneyde olması lazım. Tekeli Atatürk. Galiba burası. Hemen bir yol açısı bakacağız. Zaten üzerimizden de köprü geçtiği için burayı kolay buluruz. Bak, Tekeli istasyonu. Zaten köprü dediğimiz burası. Tren yolu doğu batı şeyinde geçiyor. Kuzey tarafındayız. Şöyle basıyorum. Çok iyi. Hızlı 5K attık buraya da. Şimdi neredeyiz? Aha, yine İzmir'deyiz. Şu İzmir Belediyesi'nin amblemi. İzmir'e daha önce gitmedim. Ege Kent 2. Yani GeoGuessr'da gezdiğim kadar İzmir'i biliyorum. Ege Kent 2. Bu sokak adı falan bulursam rahatlarım. Çünkü İzmir'de sokak adları numaralı. O yüzden insanı rahatlatıyor. En azından biz GeoGuessr oyuncularını. Şöyle bir ilk gördüğüm sokak adından hızlıca ilerleyeceğim. Merkezde olabileceğimizi düşündüğüm için. Köpek nasıl koşuyor orada. Ne diyor? Menemen Belediyesi. Menemen hemen İzmir'in kuzeyinde. Menemen. Şurada bir Menemen durağı şeyi var. Sokak görseydik belki daha. Ha, dur ama şimdi bakabiliriz. Zaten Menemen tarafındaymışız. Ege Kent 2 diyor. Yolumuz devam ediyor. Kuzeyde şimdi dönecek. En uç kısmındayız. Eşitliyorum. Daha dik bir çapraz istiyorum aslında. Şöyle mesela. Burada ama şey yok. Mesela buralarda var. Bunların ama ismi yazmıyor. Şurası olabilir mi? Kardeşim bunların ismini niye yazmıyor? Otobüs duraklarının. Daha doğrusu bana şey lazım. Biraz daha tren.
Menemen buradaydı. Biraz aşağı iniyorum girişe. <clears throat> PS Outlet. Buraya yakın olduğumuzu düşünüyorum. Bence şöyle basacağım direkt. Neredeymişiz? Menemen'e daha girmemişiz. Ege Kent 2. Evet bak şu gördüğümüz şeyler tren rayları. Haritada şu şekilde ince gözüküyorlar. Daha ilçeye girmediğimiz bir konumuş. Yani Menemen Belediyesi oraya da bakıyormuş. Şişli metro. İstanbul'dayız. Şişli tarafındayız. Şişli tarafı derken Şişli şey değil. Ah, Cevahir'in oradayız. Tamam. Şimdi dediğim gibi İstanbul'da aslında konum aramayı sevmiyorum ben. Şu, bir yol açısı bakayım. Nerede olabileceğini düşündüğüm yerlere bakayım. Mesela burayı çok uyuyor açı da. Cevahir, Şişli. Aha şiş. Yol açısı bilmek çok önemli. Cevahir Alışveriş Merkezi burada. Hemen hızlı bir tahmin oldu bizim için. Yolun batısındayız. Şöyle şuradayız. Otobüs durağının gerisindeyim. Çok güzel. Hızlı bir 5K oldu yine. Ya bu tarz. Bak normalde İstanbul'da konum bulmayı sevmem. Darüşşafaka. Yine İstanbul'dayız. Allah aşkına. Ama çok hızlı bir 5K attık. İnsanı keyiflendirir yani bu. Ne diyor? Sarıyer Belediyesi. Yaşar Kemal Kültür Merkezi. Şimdi Sarıyer Belediyesi burada. Ama şimdi mesela burada Sarıyer'le alakalı bir şey çıkabilir. Maslak tarafında çıkabilir. O yüzden insanı biraz şaşırtıyor. Bir de mesela İstanbul'daki Acıbadem proje yönetimi. Sokak adları bak şöyle göstereyim, isimli. Mesela Ezel Sokak. Ezel Sokak 325 sokaktan daha kötü bir sokak ismi. Mesela Maslak'ın kendi içerisinde sitenin iç şeyini yapmışlar ama şöyle rastgele bakıyorum, Etiler falan diyor. Boğaziçi. Buralar full buradaydım. Darüşşafaka yani tanıdık. Fakat şimdi tekte bulabileceğim bir şey değil. Acaba metronun M kaç oluyor Darüşşafaka? M5 mi acaba? Oğlum bir arkadaşıma benzettim ha. Ne diyor? Boğaziçi. Ben buraya yakın gibi hatırladım ama. Nispetiye, Gayrettepe, Levent. Bu kadar aşağı değildir ya. Zaten Sarıyer diyordu. Biraz yukarı doğru bakacağım. Ama burada da metro var mı ki ya?
Bak hep otobüs. O yüzden biraz aşağıları arıyorum. İTÜ, Ayazağa, Sanayi, Seyrantepe. Evet, böyle bulmak biraz sıkıntı olacak bize. Şey yapalım. Şöyle olabilecek orta bir yere basalım. Evet, Darüşşafaka. Tamam. Evet. Ne yaptık peki? 24.649. Yaptığımız tahminler bu şekildeydi. Güzel bir oyun sergiledik. Elimizden geleni yaptık. Genelde de bulduk konumlarımızı. Kaç tane 5000 çıkarttık? 3 tane de tam konum bulmuşuz. Dediğim gibi güzel bir oyun geçirdik. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, bu arada herhangi bir tavsiyede bulunmayı, olumlu olumsuz eleştirilerde bulunmayı hiç sakınmayın yani. Saygısızlık etmediğiniz sürece ya bu böyle olsaydı daha iyi olurdu, benim yararıma olur. Ayrıca siz de izlemeyi seviyorsanız sizin de yararınız olur tabii. Ben de içeriklerimi geliştiririm. Dediğim gibi kalın sağlıcakla.